Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel ajurlu yelek, hırka, kazak gibi örgülerinde kullanacağınız güzel bir örgü modelini sizlere hazırladım. Bu güzel modelin yapılış detayları şablondan alarak sizler için hazırladım. Umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle çalışacaksınız. Arkadaşlar eğer e, bu ve buna benzer içeriklerden e, haberdar olmak için kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm değişik yeni örgü modellerinden fikir edinebilirsiniz. Takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Arkadaşlar hazırsanız bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelime ilmeklerimi atarak başlamak istiyorum. E, modelime bir örnek çalışması yaparak sizlere anlatacağım. Takip ederek ve hatta e, tekrar tekrar izleyerek de çalışmanız için e, videoyu durdurarak e, çalışabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yetişemediğiniz bir nokta olursa. Hemen ilmeğimi ben e, sabitliyorum. Modelimiz dört V katlarından oluşuyor. İlmeklerimi attım. Hemen kenardan bir tane örmeden aldım. Diğerini ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. üç tane, iki tane tersten doladım. iki ters ilmeğimi ördüm. Tekrar üç tane düz örgümü örüyorum. Tersten iki tane doladım. iki ters ilmeğimi ördüm. Arka yüzüne geldim. iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladığım ilmeğimi ilkini bu şekilde, diğerini alttan alarak bakın bu şekilde çapraz olacak şekilde tersten ördüm. Diğer kalan üç taneyi de ters olarak ördüm. iki düz ilmeğim var modelimi ayıran. Tekrar bir arkadan alarak bakın çapraz olacak şekilde ikinci ilmeğimi de tersten ördüm. üç tane ters ilmeğimi ters ördüm. iki kenar ilmeğim.
Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğinin birini aldım, diğerini ters olarak ördüm. İpim arkada. üç tane ilmeğim var. Üçünden bu şekilde aldım. Önce ikisini, sonra üçüncüyü geçirdim ve üçünü birden kapatıyorum. Bir, pardon, bunu yapmadan önce iki tane doluyorum. Bu üç çaprazı yaptıktan sonra hemen üçünü birden kapattım. Burada iki tane düz ilmeğim daha var. Ördüm. İpimi öne aldım. iki ters ilmeğim. İpimi arkada üç tane düz olan ilmeğimde iki tane dolama işlemi yaptım. Üçünü birden bu şekilde, sonra ikisini aldım. Tekrar şişe geçirip üçünü birden kapatıyorum. Kalan iki tane arttırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi iki tanesini ters ördüm. Arka yüzünde bir, iki düz ilmeğim var. üç tane ters ilmeğim var. Bir de doladığım ilmeğimi bir, iki. Tekrar iki düz ilmeğim var. üç tane ters ilmeğim. Doladığım ilmeklerimi de ters olarak iki tane daha örüyorum. Ve iki kenar ilmeğim düz. Ön yüzüne geldim. iki ters ilmeğimi ördüm. Burada doladığım ilmeklerimi düz olarak ördüm. üç tane düz ilmeğim var. Birini örmeden aldım. Diğerini buradan çapraz alarak ikisini ördüm. Örmediğim ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. Tekrar tersten örgü yapacağım için iki tane ters dolama yaptım. İki ters örgümü ördüm.
Doladığım ilmeklerim zaten düz olarak ördüm. Birini örmeden aldım. üç ilmeğim var. Çapraz alarak ikisini ördüm. Örmediğim ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. Tekrar burada tersten öreceğim için iki tane ters dolama yaptım. iki ters örgümü ördüm. Arka yüzünde iki düz örgümü ördüm. Bir çapraz oluşsun diye alttan aldım ve ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir çapraz olacak arkadaşlar doladığınız ilmeğiniz ve diğerlerini de üç tanesini ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim iki tane düz. Ön yüzüne geldim. Bakın önce buradakini e, üçünü birden birleştirdik. Sonra burayı birleştirdik. Şimdi bu tarafını birleştireceğiz. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bakın burayı dolama yapmıştım. Burayı birleştireceğim için iki dolama yapıyorum. İlmeklerimi bu şekilde alarak çapraz yapıyorum. Sonra üçünü birden kapatıyorum. Kalan iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki ters. Burayı kapatacağım için üç tane düzü kapatacağım için iki tane dolama yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum ve iki düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeği. Hangi tarafı kapatacaksam o tarafta dolama işlemi yapıyorum. Tekrar arka yüzüne geldim. Düz olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeklerimi tersten örüyorum. İki tane doladığım ilmeğim var. İkisini ters olarak örüyorum ve iki düz ilmeğim. Ters. Doladığım ilmeklerimi de ters olarak örüyorum ve düz ilmeğim. Ön yüzüne geldim şimdi.
iki ters ilmeğimi ördüm. Burayı kapatacağım için buradaki doladığım ilmeklerimin iki tanesini düz örüyorum. Birini örmüyorum. Bu iki ilmeği kapatıyorum. Örmediğim ilmeğimi üstünden geçirip bırakıyorum. iki e, kapatma işlemi yaptıktan sonra dolama işlemi yapmam lazım. İki tane bu şekilde bakın iki dolama yaptım. iki ters olarak örüyorum. Tekrar bunları düz olarak örüyorum. Doladım, bir önceki doladığım ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. İki düz ilmeğim var. İkisini çapraz yapıp ördüm. Örmediğim ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. Tekrar kapattığım tarafa iki tane dolama yapıyorum. Arka yüzüne geldim. iki düz. Doladığım ilmeklerimi de iki ilmek olarak ters ördüm. Diğer kalan ilmeklerimi, ters olan ilmeklerimi bu şekilde ters ördüm. İki tane modelimi ayıran düz örgüm var. Düz ördüm ve sıramı tamamladım. Ön yüzüne geldim yine. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor. Kapattığımız tarafı muhakkak iki dolama işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? İki tane ters örgümü ördüm. Buradaki e, bakın burayı yeni dolama işlemi yapmıştım. Burayı kapatacağım için, şu üç ilmeğimi kapatacağım için iki tane dolama yaptım. Hemen bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle getirip öne doğru üçünü birden kapatabilirsiniz. Benim öbür türlü e, çalışmam daha kolay olduğu için o şekilde yapıyorum. Sizler daha kolay nasıl yapabilirseniz o şekilde kapatma işlemini yapabilirsiniz. Hemen iki ters örgümü ördüm. Burayı kapatacağım için iki tane doladım. Ben bu şekilde daha rahat çalışıyorum. Çapraz oluşturdum. Hemen üçünü birden kapattım. Kalan iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm ve iki kenar ilmeğim.
Modelim bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım tekrardan. Önce bakın üç tane ilmekle başladım. iki doladım. Ee, sonra burayı kapatınca tekrar kapattığım tarafa muhakkak iki dolama işlemi yapıyorum. Bir dahaki sıramda burayı kapatacağım. Yani bir bu tarafına sol tarafı, bir sağ tarafı kapatıyoruz. Her kapattığımız ilmek e, tarafında dolama işlemi yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar örneğime dönmek istiyorum. Ee, bu tarz örgü modelinin yapılışı yok arkadaşlar. Ben bir şablondan görerek çalıştım. Umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle çalışacaksınız. Ee, daha çok yeni ve değişik örgü modelleri seviyorum. Bir örgü sever olarak hep aynı örneklerdense farklı olsun istiyorum. O yüzden bu e, güzel modelleri sizlerin de fikri olsun ve örgü e, yapacağınız zaman değişik örgü modellerine sahip olursunuz diye böyle bir çalışmaları e, sizlerle paylaştım. İnşallah sizler de bu güzel modelleri beğenip benimle çalışacaksınız. Arkadaşlar tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer bu güzel modelleri beğenip benimle çalışmak isterseniz kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Değişik ve e, güzel modellere sahip olmanız ve ben bu güzel modelleri daha e, en e, değişik örgü modellerini sizlerle paylaşmam için e, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. E, modelim bu kadar arkadaşlar. Yine yeni yeni farklı değişik örgü modelleri hazırladım. Onları da sizlerle paylaşacağım. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın, iyi seyirler.